Bu videoda Fenerbahçe yeni transferleriyle şampiyon olabilir mi bu sezon? Bunu görmeye çalışacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz geçenlerde Galatasaray transfer show yaparken Galatasaray için bir Galatasaray simülasyonu çekmiştik. Daha öncesinden yeni transferleriyle bir Fenerbahçe rebuild çekmiştim. Burada şimdi Batshuayi ile bir Fenerbahçe ile de simülasyon yapacağız. O videoda Alioski de yoktu yanılmıyorsam. Ek olarak European Expansion Patch yaması kullandığım için Ümraniye Spor'da var, İstanbul Spor'da var, Ankara Gücü de var ve on dokuz takımlık bir Süper Lig sezonu olacak. Tek tek simüle ederek Fenerbahçe bakalım şampiyon oluyor mu onu göreceğiz. Ardından da hızlı simülasyonla ikinci sezonda oyuncular gelişince neler yapabiliyorlar. Bir maç yapmak istiyorum. Galatasaray videosunda yapabilmiştik. Fenerbahçe'nin yeni kadrosuyla da oynamak istiyorum. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz normal odamda değilim. Yankılı geliyor muhtemelen ses, kusura bakmayın. Kaydımda kasarsa onun için de özür diliyorum şimdiden. Burada başlayalım simülasyonumuza. İstanbulspor ilk rakibimiz. Batshuayi, Joao Pedro, Rossi, Kahveci. Ferdi'yi sağ orta sahada oynatacağım. Çünkü Ferdi gelişen bir oyuncu. Luan Peres, Zalai ikilisi, iki tane sol stoper, Willian Arao falan. Bütün kadrolar güncel. Diğer takımların kadroları da güncel. Bu European Expansion Patch sayesinde güncellemeler gerçekleşiyor. Google'da aratıp bulabilirsiniz. Burada Fenerbahçe sezona galibiyetle başlıyor. Joshua King girip atmış. Rossi ilk golü atmış. Arkadaşlar Giresunspor maçı geldi de bay aldık. Adamların yeterince kadar oyuncusu yokmuş. Aa, o nasıl iş? Neyse yolumuza devam. <laughs> Kayserispor maçı. Kayseri'yi iç sahada iki sıfır yeniliyoruz. Yuh. Bu berbat mağlubiyetin peşine. Şimdi Karagümrük maçı var. Willian Arao neden eksi bir bilmiyorum. Karagümrük'ü bir sıfır alıyoruz. Gol Batshuayi. Batshuayi gol kralı olabilecek mi? Kaç gol atacak? Onu da çok merak ediyorum oyunda. Ha, bu arada arkadaşlar Galatasaray videomuzda biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde kadro ne yapar diye Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi'ne koymuştuk. Burada Fenerbahçe'yi de aynı gruba koyuyorum. Galatasaray o videoda grubundan çıkmıştı yanılmıyorsam. Atletico ile beraber mi çıkmıştı yoksa U E F A'ya mı düşmüştü? Neyse, sezonun ilk derbisi var şimdilik burada. Batshuayi eski takımına karşı gol atabilecek mi? bir bir bitiyor derbi. Rossi ve Weghorst golleri atmış. Batshuayi atamamış. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçımız Helsinki'ye karşı. Arkadaşlar taktikte değişiklik yapsak mı acaba? Kimi değiştirebiliriz ki? Rossi oyunda simülasyon canavarı. Devam edelim. üç bir bizde maç. Joao Pedro, İrfan Can ve Joao Pedro. Joao Pedro sonunda gol atıyor. İki gün arayla Galatasaray derbisi geliyor. Galatasaray'da da ikinci bir kadro yapmıştık arkadaşlar. Burada da aynısını yapacağız. Kasımpaşa'ya karşı ikinci kadromuz sahaya çıkacak. üç dört üç. Joshua King, Serdar Dursun, Enner Valencia. üç forvet. Maç iki iki bitiyor. Üçlü defans simülasyonu sanki FIFA'da kötü gibi genelde de. Emre Mor iki gol atmış. Şimdi Kadıköy'de Galatasaray Fenerbahçe derbisi. Mauro Icardi'li Rashica'lı Galatasaray. Mitsu'yu sağ orta sahaya almış oyun. Yapay zeka. Gallardo kim bilmiyorum sol bekte. Enteresan transfer yapmış Galatasaray demek ki. Evet bakalım ne oluyor? Derbi dört iki Galatasaray'a gidiyor.
Rashica, Kerem, Joao Pedro, Seferovic, Gomis, İrfan Can. Hemen peşine Konyaspor. Konyaspor üçüncü. Konya'ya da kaybediyoruz. Batshuayi atmış ama çok kötü gidiyor lan. Fırsatlar falan yerinde ama kaybediyoruz sürekli. Şimdi de işler kolaylaşmıyor. Dortmund maçı var. Deplasmandayız ve bu maçı da son dakikada kaybediyoruz. Batshuayi atmış ama mağlubiyet. Antep'e karşı moral bulabilir miyiz acaba? İkinci taktiğimizi dört dört ikiye çevirdim arkadaşlar. Joshua King sol orta saha oynayacak. İç sahada üç bir alıyoruz. Crespo, Enner Valencia ve Enner Valencia. Şimdi lig ikincisi Başakşehir. Enteresan enteresan isimler var. Arkadaşlar serbestlerde çok oyuncu var. O yüzden serbestlerden dağılıyorlar bu oyuncular. Hani Rus oyuncular olsun hepsi serbestteler. Yamadan dolayı bize de gelmişti birkaç tane, ben serbest bıraktım. Kalecileri ve santrforları sanırım o Rus oyunculardan. bir bir bitiyor bu maç. Emre Mor girip atmış. Hemen iki gün arayla Atletico Madrid maçı. Griezmann niye başlıyor? Barcelona'ya para verirsiniz Atletico. iki bir kaybediyoruz bu maçı da. Gol Luan Perez'den gelmiş. Şimdi hangi Kredi Ümraniye Spor'a karşı yedek kadromuz üç sıfır kazanıyor. Serdar Dursun, Joshua King ve Serdar Dursun. Üst üste galibiyete ihtiyacımız var Ankara Gücü maçı. Ve üç iki alıyoruz. Joao Pedro penaltı kaçırmış. İlk golü atmış. Son golü de Joao Pedro atmış. Hat-trick'i kaçırmış. Bu arada arkadaşlar Galatasaray videosunda sanki bu antrenman programlarını ben manuelleştirmiştim biraz. O yüzden burada da uygulamaya başlayacağım bu işi. Orada çok domine ediyorduk. Şimdi Galatasaraylılar diyecek çünkü Galatasaray'dı o. Oyuncular iyi gelişiyorlardı, onu demeye çalışıyorum. Kerem'le seksen sekizlere mi seksen beşlere mi ne gelmiştik ikinci sezonun sonunda. Şimdi Fenerbahçe Adana Demirspor. Bu arada Lincoln'u da yedekleri aldım ve Adana Demirspor'u iki bir yenebiliyoruz. Batshuayi, İrfan Can, Tayyip gol atmış. Tek unuttuğum transfer Tayyip oldu. Tayyip Fenerbahçe'ye gelecekken <laughs> Beşiktaş'a gitti ya. Beşiktaş'a eklemeyi unutmuşum. Bu videonun aynı versiyonunu da Beşiktaş'ın da çekeceğim. Onda Tayyip olur. Şimdi Ferdi yerine Emre Mor'u oynatacağım. Biraz yorgun Ferdi. Atletico Madrid maçı. Deplasmanda üç bir kaybediyoruz Atletico Madrid'e. Arao golümüzü atmış. Sırada lig ikincisi Trabzonspor. Deplasmanda bir bir bitiyor. Joao Pedro'dan gol. Devre arasına kadar birkaç maç kaldı. Göstereceğim az sonra puan durumunu. Biz kaçıncı sıradayız diye. Şimdi Antalyaspor var. Antalyaspor'u iç sahada kaybetmek mi? What? Adamlar iki şut çekmişler, ikisi de gol olmuş lan. Helsinki maçı yedek kadroyla çıkarız, alırız diye tahmin ediyorum her türlü. üç bir alıyoruz. Joshua King, Emre, Serdar Dursun. Şimdi Hatayspor deplasmanı, Batshuayi kırmızı kart cezalı. üç sıfır alıyoruz maçı. Osayi Samuel atmış, Alioski ve Luan Perez. Goller defanstan gelmiş. Kupada Ankara Gücü maçı, kupa kadromuz, ikinci kadromuzla sahaya çıkacağız. bir sıfır alıyoruz. Serdar Dursun. Şimdi Alanyaspor'u iç sahada ağırlıyoruz. iki bir son anda bizim oluyor. Joao Pedro'nun iki golü. Joao Pedro iyi gol atıyor ha. Şampiyonlar Ligi'nde son grup maçımız Borussia Dortmund. Bir galibiyet alalım be.
üç bir kaybediyoruz. Saint Maximin iki tane atmış. Bellarabi atmış. Joao Pedro. Sivas Spor deplasmanı. üç bir alıyoruz bu maçı. Rossi, Joao Pedro, Batshuayi. Kupa maçının rövanşı. Yine kupa kadromuz bakalım. İç sahada penaltılara gitmiş. Penaltılarda geçiyoruz Ankara Gücü'nü. sekiz şutumuz varmış abi ya. Yani gol atamıyoruz. Bizimkiler gol atamıyorlar. Ve ara transfer dönemine geçmeden son maçımız yanılmıyorsam. Bu kez deplasmanda Antalyaspor iki iki bitiyor. Batshuayi son anda bir puanı kapmış bizim için. Şimdi devre arasına geldiğimizde Fenerbahçe ile otuz beş puanla beşinci buluyoruz kendimizi. Giresunspor'a ne olmuş bilmiyorum. Kadro sayısı yetersizden direkt kime diyor? <laughs> Bilmiyorum ne olmuş harbiden. Yoksa kadrolar güncel arkadaşlar. Bu kariyere başlarken garip bir şey oldu galiba. Neyse, Galatasaray lider kırk bir puanla. Ligin en çok gol atanı Trabzonspor. Onlar ikinciler. Başakşehir üçüncü. Beşiktaş da dördüncü. Bizle aynı puanda Beşiktaş. Konya'da hemen arkamızda. Şimdi Ocak ayının ilk maçı Trabzonspor iç sahada iki sıfır kaybediyoruz. Kupada Hatayspor gelmiş. Hatay'a karşı da kupa kadromuz. bir bir bitiyor ilk maç. Çok önemli bir maç daha, derbi Beşiktaş ve bu maçı da kaybediyoruz. Ya az şut çekiyor herkes. Biz gol atamıyoruz. Karagümrük maçı galibiyet lazım. iki bir son anda Enner Valencia ile alıyoruz galibiyeti. Kaptırmışken. Batshuayi de atmış. Kupada rövanş maçı, kupayı en azından alalım arkadaşlar. Az kadroyla çıkacağız sahaya. üç iki zar zor alıyoruz Pedro'nun golüyle. iki gol. Hatta hat-trick. <laughs> Bu arada az önce Şampiyonlar Ligi'ni göstermedim size arkadaşlar. Grubu üçüncü tamamlayarak U E F A'ya düşmüşüz. U E F A ön elemesinde rakibimiz Hearts olmuş. Kolay bir eşleşme. Mesela Beşiktaş'a Sociedad gelmiş. Şimdi de derbi maçı Galatasaray'a karşı kazanmamız lazım. Arao kırmızı kart cezalı, onun yerine Crespo'yu oynatacağız. Tüm derbileri kaybetmeyelim. Garip bir yapay zeka dizilişi Galatasaray'da yine. Ve bu maç bir bir bitiyor. Tüh. Kupada şimdi rakibimiz Trabzonspor. Bu sezon büyük takımlara karşı hepsini kaybettik ya da berabere kaldık. Trabzon'la da berabere kalıyoruz. Kasımpaşa şimdi. Goller Ferdi ile Rossi'den gelmiş. Avrupa'da Hearts'a karşı az kadroyla oynayalım. dört bir alıyoruz. En farklı galibiyetimiz bu sezon. Batshuayi'den iki gol. Şimdi rakibimiz on yedinci bir Adana Demirspor arkadaşlar. İki kırmızı kartımız var. Ama maçı dört bir alıyoruz. Joao Pedro sonlarda coşturmuş. Hat-trick. Hatta dört gol. <laughs> dörtte dört Joao Pedro. Lan. Hearts'a iç sahada yedek kadromuzla çıkacağız. bir bir bitiyor maç. Alioski atmış. Ankara Gücü maçı. Ankara Gücü'nü üç iki yeniyoruz. Kupa çeyrek final rövanş maçı arkadaşlar. Luan Peres biraz yorgun. Onun yerine Zalai Serdar Aziz ikilisi yapacağız. Trabzon hiç yorgun değil. Tur geliyor. Serdar Dursun. Joshua King girmiş, penaltı kaçırmış. Joao Pedro atmış ilk golü. Gomez de son anda Fenerbahçe'ye atmış. Yalnız U E F A'da eşleştiğimiz rakibe gelin arkadaşlar son on altıda Manchester United. Gerçekte de böyle bir ihtimal var.
Olmasın da iç sahada yumuşaktan gel Manchester United. Fred oynuyor. Kaptan Fred. Yani bir salın bizi. Lütfen. Ronaldo, Rashford, Anto. Abi bu ne ya? bir bir bitiyor. <laughs> Ronaldo atmış. Ronaldo come to Fenerbahçe. Adam da gelmiş yani. Bir bildiğimiz varmış taraftarları olarak. Neyse Alioski atmış. Devam yolumuza. on dördüncü Kayserispor. Bizi iki sıfır yenmişlerdi. Biz de onları üç sıfır yeniyoruz. Alioski yine atmış. Joao Pedro atmaya devam ediyor. Bu gidişle garanti gol kralı Joao Pedro olacak arkadaşlar. Şimdi Manchester United Ronaldo'ya karşı bu maçı acaba oynasak mı? Maç oynama hakkımızı burada mı kullansak? Kullanacağım lan. Bizim kadro bu arkadaşlar. Bu takımla saldıralım Manchester United'a karşı. İşte Cristiano Ronaldo son üç maçta dört gol attı diyor. Arkadaşlar oyunum kasarsa kusura bakmayın. Laptopumda çekiyorum bu videoyu. Laptopumun her türlü fanı şu an bağırıyor. E, maç da başladı. Aha, Joao Pedro pek kasıyor gibi görünmüyor benim oynadığım oyunda ama kayıtta durumlar nedir bilmiyorum. Zaten arka planda O B S'im açık. Arada bir takıldı. Bakalım ne olacak. Joao Pedro, İrfan Can, İrfan Can ve gol! O nasıl bir gol? O nasıl bir gol? Bu arada Ultimate'deyiz arkadaşlar. Seçkinde oynuyoruz ha. Onu da hatırlatayım da. Old Trafford'da tribünler çıldırıyor. Orada nasıl bir gol attık bilmiyorum. Bir saniye. Plase deneyeyim dedim. Sol ayak plasesi herkesi şaşırttı İrfan Can'ın. Beni de dahil. Bakın burada sanki sağına çekecek gibi atacaktı ama yaptı. <laughs> Süper. bir sıfır İrfan Can. Aman abi. Aman. Aman. Laptopumda gelen Discord sesleri beni, lan de su çekiyor. Beni orada şaşırttı biraz, ona aklım gitti. Defans Zalai, ne yapıyorsun Zalai? Cristiano bir bir yaptı. Böyle bir ters uzatmalar var arkadaşlar. Şimdi Bruno Fernandes, Manchester United çok tehlikeli geldi. Altay. Fernandes de denedi şansını. Korner Antony. Aman abi, Ronaldo oralarda. Varan, Ronaldo, Altay. Aman Ronaldo, Luan Perez ve Attila Zalai. Uuu, Ronaldo bizi zorluyor. Ronaldo bizi zorluyor. Şimdi kontra atak, zamanlama iyi mi? Offside yok gibi. Yes, İrfan Can. İrfan Can Kahveci yine sol ayak ve yine İrfan Can. Kahve içme hareketini unuttum ya. Ansızın gelişen Fenerbahçe kontra atağı. Bu sezon böyle bayağı golümüz var. Evet, güzel. İrfan Can gollere devam ediyor. Durum iki bir. Manchester United burada terlemeye başladı şimdi. Ne oldu Manchester? Galatasaray Real Madrid sever. Fenerbahçe'de Manchester United sever arkadaşlar. Bu bir kuraldır. Szalai Ronaldo'dan iyi söktü ama çıkış pasını kaptırdık. Bruno Fernandes plase ve gol. iki iki. Gol düellosu devam ediyor. Çok kötü defans yaptık Bruno Fernandes'e karşı. Şimdi Joao Pedro, en büyük özelliği dribbling özelliği. Santrforlarda ra- nadir rastlanır bu kadar dribbling. Gayet iyi.
Çok iyi. Rossi. Diego Rossi. on dört buçuk milyon değeri nereden geliyor bilmiyorum. Transfermarkt'la anlaşması var galiba. Şimdi Batshuayi. Joao Pedro. Batshuayi gelişine. Kaleci De Gea. İlk yarı iki iki bitiyor arkadaşlar. İrfan Can'ın iki golü. Portekizlilerin iki golü. Ferdi'yi sol beke çekeceğim. Alioski'yi pek etkili bulamadım orada. Bir Emre Mor yapalım. Michy Batshuayi sakin. Sorun değil. Joao Pedro. Okey. Ah, yine olmadı. Pedro ve İrfan Can burada bulacaklar. Aman orta Casemiro. Ortada oyuncu bulundurduğumuzda bizim yapay zekamız stoperler çok açık veriyor. Benim hamlem yanlış orada. Willian Araujo alarak. Tüh, üç iki. Zor olacak şimdi. Batshuayi. Klas pas. Güzel. Michy Batshuayi ara pası Emre Mor'a. Emre Mor. Aa, ne gördü be Michy? Michy Batshuayi. Ah, aha. Joao Pedro. Joao Pedro. Çıkaramadı. Rossi sakin sakin. Desteğe gelin. Desteğe gelin. Emre Mor. Ah, olmadı. Açığa çıkacak sandım Batshuayi. Yine orta boş. Orta boş. Altay kurtarıyor. Jesus hocam kenardan talimatı verdi. üç dört iki bire geçiyoruz. Joshua King giriyor. Ferdi çıkıyor. Serdar Aziz girecek. İrfan Can çok yorgun. Lincoln de girsin. Zayt'sa da yer var mı? Var. Ya da Crespo girsin. Top çalsın. Korner sonrası bir korner daha oldu. Manchester United bayağı bir zaman geçirdi. Ronaldo şimdi çıktı oyundan. Hadi bakalım Zalai, Eriksen, dikkat Lindelof, Zalai. Top onlara gidiyor paso. Zalai bravo, bu kez bizde. Hadi çocuklar be. Ama kime atacağız? Rossi gönderdi şöyle. Batshuayi varmış. Crespo. Okey. Batshuayi. Lan nasıl bir pas yaptım Batshuayi? Aha aldık. Yes. Yes. Batshuayi artı bir. King ve aa, Rossi atamıyor. Aa, attık sandım. Attık sandım. Kornerden atmamız lazım. Lincoln Henrique topun başında. Korner. Gol lazım. Joshua King eski takımına atamıyor ve hoca bitirmeseydim be. Galatasaray'la da üç iki yenilmiştik galiba. İyi zorladık United'ı. İrfan Can sekiz nokta üç, Cristiano Ronaldo bir gol iki asist sekiz nokta sekiz. U E F A'ya ne yazık ki son on altıda elveda diyoruz arkadaşlar. Şimdi maç yorgunu Sivasspor'a karşı iç sahada oynuyoruz. dört bir alıyoruz yalnız. Rossi. Manchester United'a niye atmadın Rossi? Ardından Alanyaspor'a karşı üç iki kazanıyoruz. Osayi Samuel son anda atmış. Osayi iki gol atmış bu maçta.
Hatayspor bir bir bitiyor. Giresun'dan bayımızı aldık. <laughs> Adana Demirspor maçı var şimdi. Kupa, Ziraat Türkiye Kupası yarı final. dört bir yenmiştik Adana'yı. Joao Pedro şov yapmıştı. Burada Joao Pedro atmış da kırmızı kart görmüş. Rossi coştu son anlarda, son zamanlarda. üç bir. Süper Lig'de İstanbulspor maçı iki iki bitiyor. Abi bu saçma sapan puan kayıpları nedir ya? Antep maçı var şimdi. iki sıfır alıyoruz. Joshua King atmış. Batshuayi atmış. Ferdi kırmızı kart görmüş. Çok kart var bu maçta. Peşine Konyaspor'la iki iki berabere kalıyoruz son anda yine. Hangi kredi Ümraniye? bir bir. Abi bu ne? Hep beraberlik. Varımız yoğumuz Ziraat Türkiye Kupası yedek kadroyla rövanş maçını üç sıfır alıyoruz. Enner Valencia, Joshua King, Enner Valencia. Kasımpaşa'ya karşı finaldeyiz bu kupada. Şimdi Başakşehir maçı iki bir kaybediyoruz. Batshuayi atmış, kaybetmişiz. Bu şekilde de sezonu arkadaşlar üçüncü tamamlıyoruz. Galatasaray şampiyon, Trabzonspor ikinci. Biz açık ara üçüncüyüz. Çok aşırı fazla gol yedik. Oyunda defansımız berbat. Hani bu da bir sinyal mi acaba gerçek için? Stoper almadık. Kim Min-jae'yi kaybettik. Bu sezon bize sıkıntı yaratacak mı? Antalyaspor, Başakşehir. Beşiktaş da bu arada yedinci bitirmiş. Çok acayip. Ziraat Türkiye Kupası finalinde Kasımpaşa gelmeseydi keşke oynardık. Simüle edeceğim onu da. Şampiyonlar Ligi'ni Dortmund almış. beş dört. Bizim grubun lideri miydi? İkincisi. Vay be. City'yi elemişler. Atletico'yu elemişler. Juventus'u elemişler. Gidip finalde de beş dörtlük maç ya. Bu nasıl bir maç? Şampiyonlar Ligi'ni de bizi az önce deviren Manchester United Real Betis'e karşı almış. Konferans Ligi'ni de Nice almış. Başakşehir yarı final oynamış. Nice'e yedi bir elenmiş. beş sıfır. Yuh. Ziraat Türkiye Kupası'nda gol kralı Joao Pedro. Süper Lig'de gol kralı Visca olmuş. Joao Pedro on yedi gol. Lan sanki daha fazla gol atmıştı ama. Gerçi dört gol attığı maç Ziraat Türkiye Kupası maçıydı. Rossi'nin on bir golü var. Batshuayi'nin de dokuz golü var. Mesut Özil dokuz gol atmış bu arada hemen üstünde. Asist kralı bu Agalarov. Serbest oyuncu yanılmıyorsam. En iyi kaleci de Muslera ile İrfan Can. Bizim Altay çok gol yedi be. beş tane gol yenmeyen maç. Ve en verimli oyuncumuz Joao Pedro olmuş. otuz üç gole katkı. Umarım gerçekte de öyle olur. Rossi yirmi altı gole katkı. Batshuayi on iki gol dört asist. Batman daha da iyi olabilirmiş. Şimdi Kasımpaşa'ya karşı en azından bir kupa alabiliyor muyuz bu sezon? Alabiliyoruz. İrfan Can'ın tek golü kupayı getiriyor Ziraat Türkiye Kupası'nı. Şimdi arkadaşlar buradan ikinci sezona atlayacağız. Bu taktiğe göre yapay zeka hani her maçta değişik değişik şeyler yapıyor. Onu görmek adına hızlı simülasyon yapacağız. Aynı Galatasaray'la yaptığımız gibi. Atlayalım ikinci sezona. Ve ikinci sezona geldiğimizde arkadaşlar bir sol bekimiz yok. Alioski kiralıktı, geri gitti. Kalacak mı? Onun hakkında da hani satın al, zorunlu satın alma opsiyonu falan geldi mi bilmiyorum da Biz Luan Peres zaten oyunda sol bek. Onu sol beke koyabiliriz. Zalai Serdar Aziz ikilisi. Osayi sağ bekte yetmiş yediye yükselmiş. Ferdi'yi sağ orta sahaya çevireceğim. Değişen bir şey olmuyor. Tabii Ferdi'nin şut özelliklerini yükseltebilir şu şekilde. Ters açık orta saha oyuncusu diye falan. Bu sezon U E F A'yı zorlar mıyız? Bakın öneleme maçımız falan da var da biz buradan alacağız arkadaşlar. Ocak ayına geçeceğiz. Hangi gruba düşersek o gruptan çıkabiliyor muyuz? Onu göreceğiz. Ve ara transfer dönemine geldiğimizde tek mağlubiyetle ligde lideriz. Beşiktaş ikinci. Geçen sezona göre tam tersi olmuş dört büyüklere baktığımızda. En çok gol atan takımız bu sezon. U E F A'da bu grubu lider tamamlamışız. Vay, namağlubüz ama dört beraberlikle lider çıkmışız gruptan. Çok kritik. Yani biz Fenerbahçe'yi yönetmeyince, takım kendisi takılınca, Jesus'a bırakınca daha iyi gidiyor takım sanki. Tabii overall'lar da yükseldi, orası da var da Batshuayi de yetmiş sekize yükselmişti orada. Joao Pedro geçen sezon on yedi gol atmıştı sezon sonuna kadar. Burada sırf ilk yarıda on beş gol atmış. yirmi dokuz gole katkı yirmi yedi maçta. Rossi ikinci, Batshuayi on dokuz maça çıkmış sadece. sekiz gol bir asist. Lemos bayağı oynamış lan. yirmi üç maç. Oha. Willian Arao'nun yerine Lemos oynatılmamışsa ben bir şey bilmiyorum arkadaşlar. M D O'da görünüyor ya. Ya da orta sahada diğer oyunculardan Crespo belki oynamıştır. Arao nedense oynatılmıyor bu oyunda. Bu ekledikleri Arao. Neyse biz de Crespo oynatalım arkadaşlar. Ben de kesiyorum Arao'yu. Sanki Lincoln'u kaybetmişiz. Lincoln'un serbest kalma bedeli vardı galiba. Tüh. Neyse. Şimdi ilerlediğimizde Benfica ile eşleşiyoruz U E F A'da son on altıda. Zorlu rakip. İlk maç deplasmanda Seferovic karşımızda arkadaşlar. Seferovic geri dönmüş Benfica'ya. Bizde de Serdar Aziz yetmiş üçe düşmüş. Ha, otuz üç yaşına gelmiş. Mecbur o var. Bir tek o var. Gustavo Henrique de geri gitmiş takımına bu arada. iki bir alıyoruz maçı. Joao Pedro ve Emre Mor kazandırmış. Güzel. Şimdi iç sahada tamamlayabilecek miyiz turu? Geçebilecek miyiz? iki sıfır. Emre Mor yine seksen üçlerde, seksenlerde atmış. Rossi de atmış. Benfica'yı rahat geçtik. Çeyrek finalde rakibimiz Atalanta olmuş. İyi eşleşme aslında bu takımlar içinde. bin dokuz yüz yedi kuruluşlu iki takım. Alvaro Morata'yı görüyorum orada. Merih Demiral duruyor. Hadi bakalım. üç bir kaybediyoruz. Batshuayi golümüzü atmış. Şimdi deplasmanda rövanş maçında iki sıfırdan penaltılar var mı arkadaşlar? Haydi bakalım. Mucize arıyoruz ama mucize... Uuu! <laughs> Joao Pedro mucize mi dedi birisi diye soruyor orada. üç hat-trick. Ferdi de atmış. <laughs> Yarı finalde de şimdi bize Inter gelmiş. En zorlu takım gelmiş bu dördü arasından bence. Everton gelseymiş geçerdik direkt resmen ama David, Alex çok güzel golleri vardı Inter'e zamanında. Şimdi burada bir mucize İtalyanlara. Joao Pedro sen İtalyansın, sen bunları hat-trick yaptın hadi. Aynılar bak, bunlar da mavi siyah. Haydi deplasmanda Inter'e karşı uh!
Zalai, Rossi, King. Belki asistler gelmiştir Joao Pedro'dan. Joao Pedro altı nokta sekiz ile oynamış. Arkadaşlar burada finale kalabilirsek şimdi ben Ali Koç Başkan'a buradan sesleniyorum. Başkanım, Jorge Jesus'u sen gelecek sezon için tutmaya bak. Bu sezon şampiyon olamasak da gelecek sezon UEFA geliyor bak. Hızlı simüle et diyoruz ve burada iki bir kaybediyoruz ama turu geçiyoruz. UEFA finalindeyiz ikinci sezonda. Ve finalde rakibimiz Tottenham olmuş arkadaşlar. Antonio Conte'nin takımları. Bak Inter eski takımı, Tottenham'da yeni takımı. Onları devirmeye çalışacağız. Joao Pedro'ya bakar mısınız arkadaşlar? Adam tam hayvan çıktı bu sezon ya. on dört maçta on bir gol, U E F A'da gol kralı. Ziraat Türkiye Kupası'nda gol kralı. Süper Lig'in de gol kralı. yirmi altı gol. İkinci yarıda biraz yavaşlamış Süper Lig'de. Weghorst asist kralı olmuş. En iyi kaleci Mert Günok. Toplam verim elli üç gole katkı elli altı maçta. Joao Pedro tam bir canavar çıktı bu sezon. Yalnız final için Batshuayi kırmızı kart cezalı arkadaşlar. Biz de Arda Güler'i oynatırız be. Merkez ofansif ortası Arda Güler. Final Marsilya'nın stadında. Tottenham'ın kalesinde Uğurcan var. O da enteresan. Okey. Geçelim oynayalım. Fransa'da finalin adı Fenerbahçe Tottenham. Getir sponsoru. O Getir sponsor Türk sponsor mu arkadaşlar? İngiltere'de bir ton takımın sponsoru olmuşlar bu sezon. Galiba Getir Galatasaray'da da mı sponsordu? Neyse. Haydi bakalım. Çok tehlikeli geldi ilk anda rakibimiz ve hala tehlike devam ediyor. Altay inanılmaz bir kurtarış. Heung-min Son'a karşı. Aman aman Richarlison orta bomboş Bissouma. Yine benim defansif hatam orada Luan Perez'e değişemedim. Kaldık Salah'la. Evet ortada boşluk. Bissouma bir sıfır. Bu kez korneri Arda kullanacak sol ayağıyla. Güzel Rossi aa, dışarı. Crespo'ya, Crespo'dan Arda'ya. Arda Güler'in pası çok iyi ve Rossi bir bir. İlk yarı bitmeden Arda Güler'den süper bir asist. Sonunda attı bu kazmada. <laughs> Rossi. Arda'nın mükemmel asisti arkadaşlar. İşte bu ya. Çok iyi, çok iyi. İlk yarı bitmeden golü bulduk. bir bir. Bu arada taktiği hafif değiştirdim. dört üç üçe aldım. Atak. Şimdi ikinci yarı başlıyor. Arda Güler. Asistlere devam et kral. Lucas Moura, aman abi çok iyi geldi Lucas Moura ve Zalai'ya. Bissouma yine ya. Of, çok saçma bir gol yedik burada. Tüh. Okey, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Arao giriyor. İrfan Can merkez ofansife. Taktikte sürekli baskı açtım. Arda Güler. Arda'nın pası Joao Pedro. Oh. Aha, free kick, yes, onu düşündüm orada. Faul vardı sanki. Çok kritik bir nokta arkadaşlar. Joao Pedro'nun free kickler de fena değil. İrfan Can'ın free kickler daha iyi. İrfan Can vursun. İrfan Can geliyor, vuruyor. Ölü yaprak.
Biraz fazla vurmuşuz be. Tam çizgideydi çünkü. Tüh. Aha. Oo. Gol mü? <laughs> Uğurcan zorlandı. Crespo. İrfan Can. Aa, İrfan offside. Emre Mor da girsin Ferdi'nin yerine. Oh. Lan. Uğurcan bize çaktırmadan yardım etmeye çalışıyor galiba. Lan kene gibi yapıştık, topu sökemedik be abi. Aa, çok kötü. Altay, Altay bravo Altay. Luan Perez. Şş, ah, berbat bir pas Luan Perez'den. Şimdi top yine bizde yalnız. Güzel. Joao Pedro. İrfan Can açıkta Diego Rossi. Yürü Rossi. İyi attı önüne Rossi. Joao Pedro yanında. Pedro ve gol. Yes! Ayağına bulaştırmadı, dolandırmadı. Joao Pedro sezonun makinası. iki iki. Perez'in yerine de Sangare'yi alalım. İşte bu ya. O kupa gelecek mi? U E F A'yı alabilecek miyiz? Haydi. Aman, aman, aman. Son anlar. Uuu, Szalai! Çok iyi. Okey. Son bir fırsat bizim olabilir, gol bulabilirsek eğer. Emre Mor yardır koçum. Artı iki. Haydi Joao Pedro bomboş gibi. Emre Mor, Joao Pedro ve gol! Joao Pedro'dan Richarlison'a gönderme. Oo, son anlarda ölüm kalım doksan artı boost'u. Joao Pedro bomboş kaldı. Emre Mor ve Joao Pedro'dan süper bir voley. Kafa vurur sandık ama Pedro canavar ya. iki gol seksen dört doksanda geriden dönüp U E F A'yı alıyoruz arkadaşlar. Yani umarım gerçek hayatta da bunu görmek nasip olur ama zor. Bakalım başkanım Ali Koç, Jorge Jesus'u unutma bak gelecek sezon için. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Altay geldi, aldı ve kupayı kaldır reis, kaldırdı. Evet, ekranda iki video daha çıkıyor. Onlardan bir tanesini tıklayıp izlemeye devam ederseniz çok sevinirim. Like butonunu unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videodaki kusurlardan dolayı da kusura bakmayın arkadaşlar. Bir sonraki daha iyi olma dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İrfan Can, İrfan Can.